Herkese merhabalar. Gerçek Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, deste seç, kaderinde kim var, eşin kim olacak, sevdiğinden beklediğin haber seninle. Bu tarot falı olarak bakıyoruz. Ben şimdi kartlarımı karıştırmaya başlayacağım. Siz de niyetlerinizi, dileklerinizi tutun arkadaşlar. Ben sizler için içten dileklerimle niyetleniyorum ve kartlarımı karıştırıyorum. İnşallah sizler de niyetlendiniz. Ve bu şekilde de beni dinliyorsunuzdur arkadaşlar. Günün hangi saatinde beni izlerseniz o saatte de size hayırlı gelsin diyorum ben. İnşallah sizlere yardımcı olabiliyorumdur. Ve sizleri seviyorum arkadaşlar. Kartlarımın açılımını yapıyorum. İnşallah sizler de benim fallarım sonuna kadar izliyorsunuzdur ve izlemenizi de rica ediyorum sizlerden. Bana yazmanızı rica ediyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum. Evet. Şöyle kartlarımızı koyalım ve açılıma başlayalım. Evet. Bir muradınız olacak inşallah, hayırlı gelecek size. Beklediğiniz ne varsa sanki ayağınıza gelecek, fakat şu an yoğun bir düşünce içerisinde, bazı kafasında kurguları var. Bu kurgularından dolayı tam da karar veremiyor ve inşallah hayırlı karar verecek diyelim. Ve kişi burada hem aşk hem para var ve kişi hem sevdiğini hem de zengin ya da durumunun bayağı bir iyi olmasını istiyor. Fakat bu şans işi, inşallah şansınız size güler diyelim ve beklediğiniz ya da aklınızda olan kişinin inşallah bu durumda manevi değil maddi olarak da durumunu düzelttiğini görürsünüz arkadaşlar. İnşallah diyelim. Ve burada Düşüncede eşinin zengin olmasını ya da çok da orta halli değil de biraz daha iyi olmasını isteyen ve bunu elde etmek için de mantık olarak bir şeylere bakmak istediğini görüyoruz ve olmazsa da mantık evliliği düşündüğünü görüyoruz burada. Ve evet, mantık evliliği yapacak olan bir arkadaşımız var. Bu arkadaşımızın yaptığı evlilikte başta çok güzel bir evliliği olacağını ve bu şekilde bir zaman devam ettikten sonra bazı tartışmalar yaşanacağını görüyoruz. Burada bir kardeşimizin ev almak istediğini ya da bir mülk olarak evde olmayabilir, araba olabilir, arsa olabilir. Yani bu şekilde olabilir. Almak istediğini, yani bir şeyler edinmek istediğini görüyoruz ve bu olaylara karşı da kendisini çok pozitif olarak ve kendine güvenen olarak görüyoruz. Bu kardeşimizin bu hayalini gerçekleştireceğini görüyoruz. Fakat bunun için biraz zaman gerektiğini de görüyoruz ve bu kardeşimizin de düşüncesinde bunları yaparken yanında ya sevdiği ya da eşi olmasını istediği kişinin de birlikte olup bunun da kararını bu şekilde alarak gerçekleştirmek istediğini görüyoruz. Ve inşallah kendisinin de düşündüğü gibi olur diyelim. Burada çapa kartımız var. Bu çapa kartımızda da kişinin bazı şeylere dur, burada beklemen gerekiyor. Bazı planlar ya da kendince bazı düşüncelerinin olduğunu gösteriyor ve burada gördüğümüz kişinin yapmak istediklerinde biraz beklemesi gerektiğini ve bu bekleme sonucunda kendisinin yaptığı planda bazı değişiklikler de yapabileceğini görüyoruz ve inşallah kendisi bu değişiklikleri yaptığı zaman Güzel bir şeyler olmasını diliyoruz. Bu değişiklik kendisine iyi gelecekmiş gibi de görülüyor burada. Evet, burada gördüğümüz bir haç kartımız çıktı. Burada manevi bir destek alması gerektiğini görüyoruz kişinin. Bu manevi destek içinde kendisinin bazı girişimlerde bulunması gerekiyor. İnşallah diyelim ki bu destekle kendi bazı sıkıntılarını da düzeltmiş olur. Ve bu sıkıntıları düzelttikten sonra da kendisi düşündüğü ve istediği kişinin karşısına çıkarak evet seni seviyorum ve seninle evlenmek istiyorum ya da bir süre birliktelik yapmak istediğini söyleyebilir. Fakat kendisi araya giren bazı sıkıntılardan dolayı geri durduğunu görüyoruz. İnşallah bunun içinde kendisi güzel kararlar, doğru kararlar verir diyelim. Ve ben 3 kart daha böyle çekmek istiyorum. Evet. Kişinin geniş omuzlu. Evet. Kişinin geniş omuzlu, kuvvetli, esmer, 1.60 boylarında ve maddi durumunun çok iyi olmasa da orta halliden biraz daha yukarıda olduğunu görüyoruz ve belki annesidir, belki bir büyüğüdür. Bundan da çok büyük destek aldığını görüyoruz. Ve kişinin inşallah bu şekilde Hayırlı olmasını, hayırlı gelmesini kendisine büyü tarafından yönlendirilerek yanılgı olmadan inşallah hayatını birleştirmek istediği kişiyle birleştirmesini dileriz. Fakat bazı sıkıntıların da yaşanacağı ortaya çıkıyor ve bu sıkıntılarda bir güvensizlik ortaya çıkıyor. Bu güvensizlikten dolayı da inşallah kişinin mutluluğuna engel olmaz diyelim. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Günün hangi saatinde beni dinlerseniz o saatte de size hayırlı gelmesini diliyorum. Ve Gerçek Fal Dünyası kanalıma aboneliklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Bunlar benim için çok değerli. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Instagram adresimi sizlere veriyorum. Gerçek alt Fal Dünyası olarak bana ulaşabilirsiniz. DM üzerinden özel bakımlar yapılmaktadır. Sizlere teşekkür ediyorum. Allah'ın selameti başınıza olsun arkadaşlar. Her şey dilediğiniz gibi olsun. Hoşça kalın.